Sizleri çok çok sevdi. Hepinize candan teşekkür ediyoruz. Yarın da gelirseniz merasimimize çok memnun oluruz. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Efendim nedir en son mesela hastaneye gitmeden önce nasıldı, neler konuştunuz? Tabii böyle bir şey.
Ya da son an.
Gayet sağlıklı girdi efendim hastaneye. Yani en azından morali iyi, görünüş.
Rutin bir şey diye girdi. Pankreas kanserinden ölmedi. Hayat boyu korktuğu kalp krizinden öldü. Yani bu da belki daha iyi oldu. Kim bilir.
Peki size söylediği sonuncu şey neydi?
Hiç sonuncu bir şey söylemedi.
Var. Niye geliyorsunuz hastaneye?
Niye geliyorsunuz hastaneye? Benim işim var.
İşiniz gücünüz yok mu?
Evet, işiniz gücünüz yok mu? Ne işiniz var hastanede? Ettiği son laftı. Ondan bir evvel de akşama balık hazırlı oldu. Yani o kadar rutin bir günümüzdü. Teşekkürler.
Çok çok teşekkürler geldiğiniz için. Çok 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 sağ olun.
Efendim yüzünüz görünmüyor.
Babam pankreas kanseri olduğundan beri onu hayatta tutan torunuydu. Gerçekten hayatta tutan torunuydu. Bütün yapmış olduğu her şeyi onun için yaptı. Kitabı olsun ve de tabii ki inşallah Can Dündar'la birlikte yapacağımız kendi belgeseli de dahil olmak üzere. Hepsi oğlum Umberto içinde. Babamın yerini hiçbir şey dolduramayacak. Hiç kimse de dolduramayacak. Çok sağ olun hepinize geldiğiniz için. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Efendim bir görüntü alabilir miyiz?